Herhangi bir dijital sistem ağa bağlıysa ya da herhangi bir kumandayla işletim varsa o zaman dışarıdan başka dijital sistemlerde bunu yönlendirip kullanılabilir. Ve e, işte bugün belki bu biyorezonans sistemleri çok faydalıyken e, bir anda faydasız ya da daha zararlı hale de getirilebilir. E, işte iki bin on yılında mesela ilk e, yapılan ferdi cihazlardan almıştım. Bu şeydi, online, yani direktman internete bağlanabiliyordu. Bir iki yıl içinde firma bunu iptal etti. Dediler ki bu kadar güçlü bir şeyi dışarıdan yönlendirilebilir yapmayalım. Ki hatta bunun aynı zamanda sadece parmağına takıp üç yüz saniye içerisinde bedenindeki bütün rahatsızlıkları çözebiliyor. Ve daha sonradan da sana ne yapman gerektiğini, hangi frekansları kullanarak eğer vücudunda bir bakteri, bir parazit varsa da bunları temizleyebilmen üzere de öneriler veriyordu. Auranı, çakranı ki yani bu sistem hatta şu anda da çantamda bir cep telefonu kadar. Düşünün ki koca bir hastaneyi taşıyorsun bir telefonunda. Şimdi bunlar tabii ki zaman içinde yaygınlaşacak ve yaygınlaştığında sağlık sektörünü düşünün, e, sağlık çalışanlarını düşünün. E, buna benzer olay ve sistemlerle hukuk sistemini düşünün, hukukçuları düşünün. Buna bağlı sistemlerle şoförleri düşünün. Yani belli bir zaman sonra bir bakacaksınız ki bilgisayarların yapabildiği, robotların yapabildiği insanlardaki e, insanlar e, işlerinden emekli olmak zorunda ve durumunda kalacaklar. Onun için bugün gençlerimiz ya da okul çağındaki çocuklarımız artık ufuklarını genişletmek durumundalar. Hatta bugün gelecekte robotların yapacağı işlerde çalışanlar kendilerine yeni işler ve yeni alanlar bakmak durumundalar. Cesaretle, cesurca. Çünkü emin olun ki fırsatlar var. Bu yeni teknoloji olan e, şey, neyse sonra sonuna doğru belki gösteririm. Bunlar var ama e, bunlar şimdi yeni çıkardıkları. Arkadaşlar getirmiş bu mu diye. O böyle biraz daha büyük telefonda. Şimdi çantamdan sonra başka bir yayında gösteririm onu. Hatta ölçüm yaparız beraber. E, ölçümün sonuçlarını da o anda görüyorsunuz. Yani auranızın, çakranızın, hangi meridyeninizin ne kadar olduğunu isterseniz dağın başında olun. E, bunların hepsini yapabiliyorsunuz ama şimdi bu sistemi biraz önceki anlattığım sebepten dolayı kaldırdılar. Onun yerine şimdi daha modern ama ölçüm yapmayan, internete bağlanmayan sistemler yaptılar.
Şimdi bunların çipleri, saatleri, bir sürü sistemleri var. Dünyadaki birçok firma, üretici firmalar bunları yapıyorlar. Hatta ee, işte o bilindik, hani dünya yöneten sistemlerin de tabii ki çip fabrikaları var. Onların da yaptığı, ürettikleri var ve belli bir zaman sonra e, çeşitli virüslerden kurtulmak için böyle bir şey ister misin dediklerine bir bakacaksınız ki e, yani sırada, kuyrukta e, bayağı insan var. Çünkü sizden bir şey e, alınıyor zannettiğinizde oraya daha fazla hücum ediyorsunuz. Aa bak tükeniyor, bitiyor, ben de bu sürü psikolojisiyle bu fırsatı yakalayayım. Oysa ki böyle değil. Diyoruz ya, gördüklerinize değil, e, kalbinizin her zaman sesinize inanmanız çok önemli. E, bunun dışında virüslerle ilgili e, yapacağınız çeşitli basit yol ve sistemler var. E, boğazınızı temizlemek, yoğun tuzlu sularla, e, kekik, özellikle bin metrenin üzerindeki kekik sularıyla, yani zahter sistemleriyle temizleyebilirsiniz. Ada çaylarıyla temizleyebilirsiniz. Eğer duygusal durumunuz iyiyse, bir bağlılık veya bağımlılığınız yoksa çok kolay bir şekilde bunları atlatacaksınız. İlk daha bu virüs çıkmaya başladığında da birçok yayınlarımızda da şunu anlatmıştık ki minimum dünyanın yarısına bir yıl içinde yayılacak. Yani onun için ee, sadece bir vakti var hepimiz için. O vakit geldiğinde her birinizin bedeninden geçme ihtimali yüksek. Fakat siz bedeninizde güçlüyseniz bu ya da benzeri bundan sonraki geleceklerde dahil olmak üzere sadece sizden geçer gider. Şimdi buradaki çok önemli bir noktayı anlatmak istiyorum. Bunlar programlı olduğu için sizdeki bir korku sistemi varsa bu korku sistemiyle bir araya gelip bir zarar verici etki meydana getirebiliyor. O zaman sen duygunda eğer herhangi bir korku ya da endişeyi dışarıya atmışsan, işte biraz önceki anlattığım sistem içerisinde bir teslimiyet halindeysen, yani gerçekten sipariş verdiğin şeyle buluşacağının eminliğiyle ama buluştuğunda da bunun sana fayda ve hayır getireceğinin, çünkü belki bugün bundan etkilenmen gelecekte başka gelecek birçok şey içinde vücudunun bağışıklık sistemini arttırmak olacak. Ama sadece ne kadar geç olursa o kadar iyi belki. İşte onun için belki evlerde oturuyoruz. Onun için işte diyelim ki daha özen gösterip temizliğimize, hijyenimize daha fazla bakıyoruz. Hatta belki dünya neredeyse hiç olmadığı kadar temizleniyor ve belki bu temizliği de birçoğunuz çağırdınız.
Ne kadar ne kadar sürecek bu süreç diye soran var.
Diyoruz. Bu süreç perde perde devam edecek. Çok yakında biteceğini e, zannetmeyin. Evet.
Önümüzdeki günler için bireysel yol planımız ne olmalı?
Şimdi arkadaşlar, önümüzdeki yol için bireysel planınız, önce şunu hatırlayınız. Bu dünyaya her biriniz yalnız başına geldiniz ve yalnız başına gideceksiniz. Fakat biz bu dünyada bir birliğiz. Yani her birimizin birbirimize ihtiyacı var. Birimiz birine yardım ederken de kendine yardım ediyor. Biriniz başka birine şifa verirken de başkalarına şifa veriyorsunuz. Hani el eli yıkar, döner kendisini yıkar. Onun için en iyi şifa, şifa vermek. Yani kendini şifalamak isteyen başkalarına şifa veriyor. Diğer bir şekilde başka insanlara yardımcı olabilecek hallerde, durumlarda olmak kendin için en iyi şey. Yani en büyük bencillik başka insanlara hayırsever olmak. Ne kadar ters görünüyor değil mi? Yani aslında en hayırsever insan en iyi kendini düşünen insan. Yani kendi yüksek belki de e, tekamülü için en iyi yapmak demek başka insanlara da dua eden halde olmak, başka insanların da iyiliğini düşünür halde olmak. Tabi burada talep kadar. Talep ettiği kadar bir insana bir şey verebilirsin. Ama her birimiz şimdi etrafımızdaki belki e, bu süreçte zorlananlara, yakınlarımıza, belki e, talepleri olup da e, zor durumda olan birçok kişiye yardımcı olabiliriz. Maddi manevi ama burada bir şuurla, bir farkındalıkla yapın. Çünkü dünya bizi buna daha fazla götürecek. Daha fazla yardımlaşmaya ihtiyaç duyacağız. Daha fazla her birimiz birbirimize derman olmak durumunda kalacağız. Neden? Çünkü o kısır bencillikten bu daha yüksek yoğunluklu ben kavramına ulaşabilmek için. Çünkü herhangi biriniz birine yardım ederken gene aslında kendisi için yardım edecek. Yani buradaki bencillik değil, çünkü bilecek ki şifa verdikçe şifa alıyor. O zaman her biriniz paylaşımlarda bulunun. Sevgiyi özellikle paylaşın. Dünyanın herhangi bir yerinde hiç tanımadığınız bir insana da sevgi duyun. Herhangi bir ülkesine de sevgi duyun. Şimdi bazı ülkelerin ne kadar çıkarcı ve bencil davrandıklarına da şahit olacaksınız. Bazen Batı'ya heveslenenler, Batı'nın ne kadar yüksek bir realite ve e, frekansta olduğunu zannedenler ülke çapında çok farklı şeylere şahitlik edecekler. Hele şimdi Amerika'yı seyredeceğiz. Amerika'da neler olduğunu gözlerinizle göreceksiniz. Ve Maddeciliğin sadece bir kapital şekilde paraya tapan, parayla sadece her şeyin çözüleceğini zanneden insanların neler yaşadığını göreceksiniz. Yine diyoruz, kulların bir hesabı var ama Allah'ın hesabı bambaşka. Çünkü o her birimizin tekamülü için, gelişimi için bir sistem hazırlıyor. Ve bilin ki kuşları seyredin. O kuşlar ne yiyeceğini bilmez. Ama her kuşun rızkı ona verilir. Hiçbir kuş yarın ne yiyeceğini düşünerek endişe duymaz. Korkuya, endişeye kapılmaz. Çünkü bilir ki rızkı vardır. Siz de bilin ki rızkınız verilecektir. Ama emin olmadığınızda, korkuya ya da endişeye kapılarak açgözlülükler yaptığınızda o açgözlülüğün sonuçlarıyla karşılaşmak durumunda kalacaksınız. Diyoruz, sorular varsa başka e, YouTube'dan ve Instagram'dan.
Bu dönemde nasıl sorusuna nasıl faydalanalım diye sormuş.
Bununla ilgili zannediyorum bir şeyimiz vardı, videomuz vardı. Evet, şimdi e, bu günlerden nasıl daha istifadeli çıkarım, değil mi? Nasıl daha kazançlı çıkarım? Bu dönemde kendimi nasıl geliştiririm? Nasıl daha iyi öğrenirim? Bu dönemde farkındalığımı nasıl arttırırım? Bu dönemde dahi güzelliklere nasıl şahit olurum? Hayatı nasıl daha güzel görürüm? Bunun gibi aslında çeşitli şekillerde nasıl sorusunu kullanabiliriz diyorlar. Evet, başka sorularımız?
E, madde ile ilişkimizi nasıl düzenleyelim diye sormuşlar bu dönemde.
Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz ve seyrettiğiniz, buradan ses duyulmuyor olabilir, madde ile ilgimiz, e, ilişkimizi nasıl düzenleyebiliriz diye bir soru gelmiş. Gördüğünüz her şey madde, bildiğiniz her şey de madde. Burada e, belki hayatla, dünyayla ve dünyanın kural ve kanunlarıyla barışmak ve buradaki tüm kanun ve kuralların aslında ruhsal kanunların yeryüzündeki bir izi olduğunu fark etmek çok önemli. Siz eğer burada herhangi bir yöneticiye, herhangi bir sisteme, aa bak o bilmiyor, o yapmıyor, yanlışlıkla diye çeşitli şekillerde itirazlar ediyorsanız aslında burada bir gölge olduğunu fark edin. Evet, belki herhangi bir yerdeki apartman, ülke ya da dünya yöneticileriniz sizin şu anda baktığınız yere göre eksik ya da yanlış yapıyor olabilir. Bu durumda bile körlerin içinde şaşı bakmak durumundasınız.
Ve kanun ve kurallara mümkün oldukça uyarak ve buradaki madde sisteminin de ruhsal sistemden ayrı olmadığıyla olmadığının farkındalığıyla kucaklamak durumundayız diyoruz. Başka sorumuz var mıdır?
Ee, şöyle bir şey sormuşlar. Ee, farkında olmadan geçmişteki siparişlerimizi şu anki idrakimizde fark ettiğimizde nasıl iptal ederiz diye bir soru sormuş.
Şimdi geçmişteki siparişlerimizi nasıl iptal ederiz diyor. Ee, şimdi özellikle geçmişte diyelim ki bir anlaşma yaptınız ve bir sipariş verdiniz. Ailenize olabilir, bir arkadaşınıza ya da hayatla bir isteğiniz oldu ama o gün belki farklı bir şuur halindeydiniz ve şu anda da o siparişinizi yaşıyorsunuz. Şimdi sipariş verildi ve yaşama geçti. Şimdi artık yaşamın içinde uyandığında ancak dönüştürebiliyorsun. Yani o siparişi vermeye olan ihtiyacın bittiyse siparişin zaten otomatikman gereğini yapmış, hayatından çekiyor gidiyor. Fakat diyelim ki sen henüz o şuur halinde değilsin. O zaman yeni sipariş verme hakkın var. Yani ifadeni, dileğini, niyetini yepyeni bir halde, yepyeni bir şekilde o hani e, ifade tamiratçılığında anlattığımız kural ve yasaları doğru şekilde kullanarak yapabiliriz diyoruz.
Bir soru var burada. Dijitalizm ile tekamül nasıl ilerleyecektir? Teklik ve bireyselleşme fayda getirecek midir?
Şimdi arkadaşlar dijitalizmle e, tekamül nasıl gelişecek diyoruz. Şimdi dijitalizm arttıkça hayat kolaylaşacak, hızlanacak. Şimdi düşünün bir yere ışınlanarak gittiğinizi, her biriniz özel e, kendi araçlarınıza uçarak gittiğinizi, e, bağlantı hızlarınızın çok fazla olduğunuzu, herhangi bir bilgiyi düşünceyle aktarabildiğinizi, başka birinize yaşadığınız bir hali, tadı direktman sanal bir gerçeklikle aktarabildiğinizi düşünün. Bakın ne kadar her şey kolaylaşıyor. Her şeyin çok daha hızlanabildiğini düşünün. Ve birçok şeyi robotların evinizde, yani robotlar dediğimize bakmayın. Şimdi e, bir bankmatik de bir robot değil midir? Sizin telefonunuz, navigasyonunuz da bir robot değil midir? Herkes şöyle zannediyor. Aa bak robotlar yürüyerek dolaşacak. Hayır, bunlar başladı zaten. Biz zaten bu sürecin içindeyiz. Ama şimdi adım atılacak olan hani beş G'ler ki bunlarla ilgili sanal gerçeklikleri bir seyredin.
Yani e, Seul'deki bir e, spor karşılaşmasındaki dinozorun ne kadar gerçekçi bir şekilde insanların üzerinden uçtuğuna bir bakın. Bir spor salonunun içerisindeki bir balinanın şak diye böyle sanki havuzun içinden çıkıyormuş gibi izleyicilerin üzerine ne kadar gerçekçi bir şekilde geldiğini görün. Bunların ruhsal, manevi anlamda da gerçeklikleri var. Yani bazılarınız dijital sistemlerle manevi bağlantılar kurduğunu bile zannedecek. Bunlar da var. Bazı kişilere bu şekilde ilhamlar verme yol ve sistemleri de var. Yani biz aslında tekamül ettiğimiz için madde tekamül ediyor ama tekamül eden madde bizim tekamülümüzü bir taraftan kolaylaştırırken birilerine daha fazla tembelliğe ya da üşengeçliğe sevk edebilir. Şimdi her şeyin mutlaka iki kutbu var. Yani pozitifi de var, negatifi de var. Ama siz hangi tarafı seçmek istiyorsunuz? Yani eğer gelecek olan teknolojinin, maddenin işlerinizi kolaylaştırmasını seçiyorsanız hayat sizin için gittikçe güzelleşecek. Bunun için hayatınıza zenginlikleri davet edin. Maddi anlamda, bilgi anlamında, şuur anlamında, realite anlamında. Şimdi diyelim ki çok paranız var ama o teknolojiyi kullanacak aklınız yok. Yeteneğiniz yok. Emin olun ki bir işe yaramayacak. Ya da kullanacak yeteneğiniz var ama bunlara ulaşacak imkanınız, maddi imkanlarınız yok. Bunların her bir tanesi gelecek için şu andan siparişlerinizi oluşturun. Ama diyoruz ya, vakit gelecek, bir bakacaksınız ki doğa da kendi adına konuşacak. Onun da bir söz hakkı var. İşte doğa konuştuğunda diyoruz ki o zaman insan susuyor. Bu dönemler de var tabii ki. Ama her olan, her gerçekleşecek, her yaşanacak olan şey bizim hayrımıza olduğunu bilmemiz çok önemli. Tabii ki ne bizim hayatımız ne bu dünyanın hayatı sonsuza kadar devam etmeyecek. Bu okulun da belli bir ömrü var. Ve bu da belki belli bir vakitte tamamlanacak. Yani kıyam denilen, kıyamet denilen halin ve durumun da tabii ki gerçekliği söz konusu. Ama bizi ilgilendiren bizim uyanışımız. Yani bize verilen süre içerisinde ister olay, ister ruhsal rüyanın içerisinde uyanabilmemiz. Ve bu alanda bizim kullandığımız şeyin adı madde. Evet, biz madde ile dünya ile bir işbirliği içindeyiz. Ama ne sadece maddeyiz, ne sadece ruhuz. Biz bu ikisinin birleşimiyiz ve ikisine de saygı duymak ve ikisiyle de işbirliği yaparak insan olarak bu hayatı devam ettirmek durumundayız.
Evet, tamamlandı mı? Ee, aktaracağımız başka bir şeyler var mıydı? Evet, şunu özellikle demişiz. Bu önümüzdeki dönemde isteyen gönüllü uyanışa geçecek. Gönüllü geçmeyenler için birazcık zorlamalar olabilir. Yani bu yine sizin siparişiniz. Uyanabilmek için aslında yine uyandırılma müdahalesini hayata çağıran yine sizlersiniz. Ee, tabii ki defalarca anlattığımız bir ince nokta var. Zaman dedik gittikçe hızlanacak. Şimdi bunu tabii birçok kişi hadi dediler ki yani yirmi dört saat değil mi zaman? Hayır, sen o yirmi dört saatte çok daha farklı şekilde yaşamaya başlayacaksın. Bu teknik olarak bildiğiniz bir şey değil. Bu zamanın hızlanması çok daha ince bir enerjiyle alakalı ve her birimiz bunu gittikçe daha şiddetli bir şekilde hissedeceğiz. Hatta sadece zaman değil, olaylar da. Olayların hızı o kadar artacak ki, zamanın hızı o kadar artacak ki siz bildiklerinizle buna yetişemeyecek bir hale geleceksiniz. Yani tekamül etmek zorunda kalacaksınız. Zorundayız da. Bu bildiklerimizle olacak bir şey değil. Hayata bugüne kadar baktığımız açılarla olacak bir şey değil. Hayatta yeniden yeni bir şekilde bakmak durumundayız. Videolarımıza bakın. Tüm bu mekanizmalar adım adım işlendi ve bugüne hepimiz hazırlandık. Hazırlananlar, derslerini iyi çalışanlar kolaylıkla geçiş yapacaklar. Hem tekamüle hem yeniliğe ama aynı zamanda da bundan sonraki, bu dünyadan sonraki aşamalara da kolaylıkla geçiş yapabilmek hepimizin en önemli vazifesi, en önemli isteğidir diyoruz. Şimdilik e, teşekkür ediyoruz.
Son bir duyurumuz vardı.
Neydi?
Pazar akşamı.
Pazar akşamı e, Yeşim Ceren Bozoğlu'yla bir şeyimiz var. E, canlı yayınımız var. Bağlanacağız biz de. E, hem böyle sohbet muhabbet yapacağız kendisiyle. Onun dışında şunu bir daha hatırlatıyorum arkadaşlar. Madde gittikçe akıllanacak. Akıllanıyor. Öyle gezegenler var ki bizim burada ruh zannettiğimiz şey o kadar akıllı. O kadar o madde gelişmiş ve o kadar ilerlemiş. Bizim dünyamızdaki madde de tekamül ediyor, tekamül edecek.
Magazinde pazara kısa bir güzellik molası veriyoruz.
O tekamül bizim vasıtamız olacak.
Yanımda sosyal medyanın merakla takip edilen bir fenomeni Zeynep Zor var.
Ve belki bir gün tüm insanlık buradan gidip başka belki hallere,
Bugün cilt bakımında tercih ettiğimiz favori ürünlerimiz.
Kanal D'de yayınlanan Yüzleşme dizisinde
yani ahirete, sonraki bir zamana, hale geçtiğimizde bile belki buradaki maddeler, bizim yapıp bıraktığımız eserler tekamül etmeye devam edecek.
Otobüsler bir şeyler, öyle bir şey oynamamıştım. İşte O Hayat Benim, Nurhan malum biliyorsunuz gene beraber.
Bir vitamin eksiğim yok.
Çok sağlıklı
Teşekkürlerimle, saygılarımla. Şimdi meditasyon sırası galiba.
Kötü olmasa bana deseniz ki işte git.
Bir on dakika ara vereceğiz bu meditasyon için. Ee, bu on dakikalık e, bölümde herkes kendi ihtiyaçlarını karşılasın. Ee, bir bardak su yanınıza alın. Bir tane mum yakabilirsiniz ya da loş bir ortam hazırlayabilirsiniz. Ve e, gerek Türkiye'den gerek dünyanın birçok yerinden bir şimdi